Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar, iyi misiniz? Ben de iyiyim dostlar. Bugün de çıktık araziye yine. Bakalım nasibimizde neler var. İlk bu köy yoluna girdiğimde karşıma bir iki yer çıktı. Onları birlikte bakacağız. Bir tanesi hemen önümüzde büyük şeytan kayası dedikleri bir yer var. Onun etrafına bakacağız. Neler var, neler yok diye. Hemen önünde düz bir ova var. Ve ilk buraya geldiğimde yolun kenarında sağ üst tarafında bir kaya vardı. Çok dikkatimi çekti dostlar. Önce onu bir göstermeye çalışayım. Ve buranın manzarasına da bakın. Şöyle de güzelim bir manzarası var. Ve hemen karşımızda gördüğünüz taş altında bir giriş gibi gözüküyor. Bakın dostlar, burada da ne kadar net gözüküyor. Tabi yanına yanaşalım bakalım yanında neler var. Şöyle çok güzel bir yer, tehna bir yer. Kimse yok burada. Hemen önce bu kayamızı bir gösterelim bakalım. Bakın hemen karşımızda arkadaşlar, üstünde de daha açılmayan yerler var gibi gözüküyor. Size göstermek istediğim yerlerden bir tanesi burasıydı dostlar. Şöyle bir altta giriş var. Üstünde de iki tane kapama gibi yer gözüküyor dostlar. Bakın şu ortayı görüyorsunuz. Şuralarda açılmamış yerler gibi gözüküyor. Şöyle bir yanaşalım bakalım.
Buraları dostlar eskide bu kayalara oyuyorlardı. Bu oydukları yere de zinet eşyalarını bırakıp üstüne kapak yaparlardı Horasan harcında. Tabi bu kapakları çift yaparlardı. Bir üst kapak bir de alt kapak diye iki kapak yaparlardı ve etrafına da tabi tuzaklı olsun diye ufak tefek onlara benzer e, müjdelikler, kasalar yaparlardı dostlar. Şöyle bir yanaştırayım. Çok değişik bir kaya türü dostlar. Buralarda çok dikkat ediyorum dostlar. Buraya çıkmadan önce biraz araştırma yaptım. Bu bölge e, akrep doluymuş bu bölgede. Her taraf da akrepler varmış. Akreplere çok dikkat etmemi istediler. O yüzden bir yeri incelerken çok dikkatli girmeye çalışıyorum. Şöyle de güzel bir manzarası var dostlar. Ve tam karşımızda da şeytan kayası dedikleri kaya var dostlar. Şimdi oraya doğru gidelim bakalım. Ve dostlar giderken de her tarafı inceleme çalışıyorum. Es geçmemeye çalışıyorum. Böyle yerlerde çok değişik nişangah taşları da olabilir. Hiç ummadığınız yerleri tarif edebilir.
Hemen şuraya da bir bakalım. Şurası da kapatılmış bir yer gibi gözüküyor dostlar. Hatta üstünü taşlardan örtmeye çalışmışlar. Evet. Ve şöyle bir şeytan kayasına doğru gidelim. Bakın hemen şu kayanın üstünde de kare şeklinde bir yer gözüküyor. Evet. Şeytan kayamıza doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle önce bir uzaktan görün arkadaşlar. Gerçekten de çok tehlikeli bir yere benziyor. Nasıl bir tuzak kurulduysa arkadaşlar buraya. Öyle bir yer ki korkunç tuzaklı gibi gözüküyor dostlar. Nereye kadar gideriz diye bakıyorum. Şurada çok güzel çiçekler var. Şu şeytan kayasının alt tarafında tuzaklı bir giriş var dostlar. Arkadaşlar üstteki taşlar o kadar tehlikeli ki yani üstünüze bir gelirse domino taşları gibi bakın. Berbat tuzaklı.
Ufacık bir taş bile ellenildiğinde burası komple üstünüze gelir. Şöyle girişine kadar gidelim. Arkadaşlar burada durmak bile insanı korkutuyor. Şöyle gösterebildiğim kadar bu tuzaklı yerin altını göstereyim. Şu kayaları görüyorsunuz. Bunlar bir üstünüze yıkılırsa burada kurtulmanın imkanı yok dostlar. Evet, fazla da kendimizi tehlikeye atmayalım dostlar. Ne kadar tehlikeli olduğunu şurada görün. Hiçbir bağlantı yok. Şu küçücük bir taşın oynaması bile yerinde şu tonlarca taşlar üstünüze yığılır ve burayı size mezar eder dostlar. O yüzden fazla da kurcalamayalım. Etrafını dönelim. Bakalım başka dikkat çekecek neler var. Yolumuza devam edelim. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız, beğenirseniz bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.